Gamador'la şöyle, Gamador büyük bir şirket, iki ortaklı bir şirket. Ortaklarından bir tanesi yirmi üç yıldır tanıdığım bir aile, Taşpınar ailesi, Üşenmez ailesi. Murat Bey, Murat Karaaslan'a da yine bundan on iki yıl kadar önce tesadüf tanıştığımız ve dost olduğumuz iki aile. Gamador'da sadece benim değil, çocuklarımın da evleri var. Gamador'un daha önce bitirmiş olduğu koru evlerinde de iki tane evimiz var. Ben kendim burada, çocuklarım orada oturuyor. Vallahi ben evimi çok seviyorum. Evim çok keyifli. Yani temizliğinde, bakımında, en küçük bir arızasında, tadilatında hemen yapılabilmesi. Isınma sistemlerinde problem yaşamıyoruz. Temizlikte problem yaşamıyoruz. Binanın genel bakımı konusunda hiçbir problem yaşamıyoruz. E benim için önemli olan bu, başka bir şey isteyemem zaten. E tabii lokasyon olarak iş yerime yakın, evimden çıktığımda işte çevre yolu bir kilometre mesafe. E çıktığım zaman Ankara'nın değil Türkiye'nin her yerine ulaşabileceğim bir çevre yoluna bağlanması da bir avantaj tabii ki. Yeni projelerinden Susuz projesi var. Zaten Gamador her gittiği yere bir değer katıyor. E, Susuz bölgesinde o Eryaman Göleti'nin çevresinde kaliteli binalar var ama Gamador'dan sonra biraz daha düşünmeleri gerekiyor hangisinin daha kaliteli olduğunu. E tabii ki yani bu bölgede olmayan bir teras katı var. Teras katında bu mahalleye ve binaya hizmet veren restoranlar, kafeler, yürüyüş alanları, yeşil alanlar. Alt katında Adagros'un olması büyük bir avantaj. Gamador bu bölgede zannediyorum altı ya da yedi tane büyük proje yaptı. Bir kısmı bitti, bir kısmı daha inşaat halinde. İskanına kadar bütün, bütün her şeyi dahil bitirip teslim edip müşterilerinin hizmetine sunuyor ve sunduktan sonra da binanın yaşaması, yaşam alanlarını, binanın işte yönetimini de oluşturarak insanları birbirine bırakmıyor. Burada iki yüz elli iki daire var ama profesyonel bir yapıyla, bir Asist isminde bir firmayla Gamador bu işi çözdü ve burada da başarılı oldu. Asistle ilgili hiçbir şikayet duymadım. Aksayan bir yanı yok. Hani asansörde kalmalar, suların kesilmesi, elektriklerin kesilmesi, çöplerin alınmaması, böyle bir şikayet duymadım. Gözlemlediğim kadarıyla da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum Asistle ilgili. Bence buradaki yaşayan insanların Gamador'a bir teşekkür borcu var diye düşünüyorum.
Gamador İnşaat, geleceğiniz için güvenle.